Selamlar herkese, ben bey0gluu. Arkadaşlar, Game of Thrones serimizin 5. ve final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Veda ederken kameralı veda edelim dedim. Bu bölüm çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Birkaç dokunuş yaparız. Ne gibi dokunuşlar? Kuzey kalmıştı geçtiğimiz bölüm hatırlıyorsanız. Ve Dorne kalmıştı. Dorne'da Lya Martell var. Lya Martell bizi çok seviyor. King Arston'da kimin soyundan geliyor? Robb Stark'ın soyundan geliyor. King Arston'da işte ortalama aramız. En son bir ejder çıkarmıştık. Bizim ejderin bir çocuğu olmuştu sonunda. Kendisi Dragon Pit'te. Dragon Pit'imize daha fazla ejderha da çıkartabiliriz. Bunu kızımıza borçluyduk tamamen. Şuraları bir düzenleyelim. Head Dragon Keeper var. Başka Dragon Keeper var mı? Görev verebiliyorsun demiş çoğu arkadaşımız. Ama böyle görev verebileceğim açıkçası çok da bir şey bulamadım. Sen niye ağzın yüzün kapalı? Sand Dornish olduğun için. Peki. Septa var burada. Septa'nın bu görevli olduğunu sanmıyorum. Bunlar dinle ilgili görevli olması lazım. Garden Hermit'in de yine sanmıyorum. Normal oyunda da var Garden Hermit çünkü. Ejderha ile ilgili başka bir görevli yok abi sarayımızda. Yani en fazla şunları falan alabilirim de. Yukarı doğru çıkalım. Kızımıza bir tane daha ejder yumurtası vereceğiz anlaşılan. En son bu adamla ilgileniyorduk. Onu da hatırladık. Çoğu arkadaş demiş ki ya elinden toprağı al ya da kuzeye gönder. Kuzeyde Wall'a gönder, duvara. Ben bunun duvara göndermek istiyorum. Send traitor to the wall. Expel diyebiliriz. Expel ailesiyle beraber expelleyebiliriz. Biz kendisini duvara yollayacağız. Bizi sevmiyor da değil bu arada. Seviyor ve aramız iyi olabilir ileride. Ama ona bakmayacağız tabii. Stormland'e kendi evlatlarımdan birine vermeyi düşünüyorum bu arada. Şimdi bu niye boşta kaldı? Burada bir sürü görev var bu arada. Tabii oğluma hiçbir şey vermeden bunu bitirmeyi isterdim de pek böyle bir niyeti yokmuş gibi oğlumuzun. Neyse böyle de bitirebiliriz. High Septon'da para var mı? Var aslında. Hazır isteyebiliyorken isteyebiliriz. Çünkü karakteri bize yaralı. Yakında sıkıntılar çıkabilir. Abi neden Targaryen evlilikleri yapmıyorsun denmiş. Yapılabilir. The White Dragon mı? Siz şimdiden taraf mı oldunuz? Oğlum The Red Dragon'da. Başka bir oğlum isim almadı veya ünvan. Aa, kızımız ölmüştü bakın. Kızımız öldüğü için The Sleeping Dragon ismini almış. Ah lan. Bu kız da The White Dragon ismini almış. Bu kız Dragon Bonding yapabilir aslında şununla. Eğer 6 yaşına gelirse. Evlenebileceği bir kardeşi yok yalnız. Erkek bizim ailede pek olmadığı için. <laughs> Şu mevzuyu şimdi gerçekleştirmek istiyorum. Ama bunu nasıl gerçekleştiririz en ufak bir fikrim yok. Ya bunları seçtikten sonra bir şey mi basmam gerekiyor? My will be done mı demem lazım? Ne demem lazım abi?
Ordularımızı kapatalım. Tekrar açacağız ama şu anlık kapanabilir. Greyjoy'lar bizi yağmalamaya geldiler. Harika. Şimdi şuraya bir bakayım. O adam benim hapsimde mi? Abi hiçbir şekilde adamla ilgili bir yaptırım yapamıyorum. Bug'a girdi sanırım. Adam sürekli olarak açıkta kalıyor. Yani iki seçeneği de seçiyorum. İki seçenekte de duvara gönderilmiyor. Burada çok fazla vakit de harcamak istemiyorum açıkçası. Bu mekaniği nasıl kullanacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili eğer yazanlar olursa iyi olur. Daha sonraki serilerimizde yine en azından insanları duvara yollayabilelim yani. Biz de ölmeden önce yapacağımız birkaç tane işlem var. Onları hızlıca yapmamız lazım. Bu ejder yumurtalarından yine çıkartalım diyorum ben. Bunu da kızımız vesilesiyle yapacağız mecbur. Hangi egg'i yapalım? Abi 3 tane daha egg'imiz var bu arada. Şu Red Dragon Egg'i verelim kendisine. Dragon Pit'e yollayalım. Bu onunla ilgilensin. Aynen öyle. Zamanla çıkartır bunu da. Öncelikle şu yukarıdaki Greyjoy'ları dövelim. Ondan sonra bakarız ne yapacağımızı tabii. Bunlar full. Şurayı fulle. Bunlar nasıl unstationed hocam? Getir şuraya. Bunların hasarına bakar mısın? Çok güçlü değiller. Sayıları çok fazla değil daha doğrusu. Şu raise diyelim. Ejderhamla beraber bunları yakarım diye düşünüyorum. Oğlum işine bak. 4000 kişi. Yakarız biz bunları. Yani bütün özelliklerim 3 bir de. Hiç şansları yok. The Red Dragon başa geçer. Oğlu nasıl? Oğlu da fena değil bu arada. Ama iyi yetiştirilmesi gerekiyor bu çocuğun. Şöyle bakalım ne yapıyoruz bu adamlara. Millet borç alıyor, borcunu ödemiyor bu arada. Sinir bozucu durumlar. Şimdi biz dediğim gibi daha fazla vakit harcamayalım. Abi 14.000 kişi direkt katletmişiz. Bu kısım çalışmıyor herhalde. Çünkü adamı yine hiçbir şey yapamadık abi. İlginç. 2500'e bunu yapabiliyor muyum? Yaptım gitti. Paragon olarak bilinelim bakalım. Banka işlemleriyle ilgili bir şey yapacak mıyız? Şunu bir bakalım. 450 altın almış Lia Martel var. Hayırdır Lia Martel? Niye bu kadar para aldınız? Kızla romance yapabiliyorum. Baya başarılı oluyor bu arada. Yeni taç yaptırabiliyoruz. İlginç, güzel. Bizim eğer sağlığımız kötüleşirse bu arada artık ejderhaya binmememiz lazım. Çünkü dedikleri gibi ise eğer, ki dedikleri gibidir arkadaşların, Dragon Pit'e koymamız gerekiyormuş. Dragon Pit'e koymazsak ejderha özgür bir ejderha olarak kaçıp gidiyormuş. Yani ölmeden önce bu işe bakmamız gerekecek. Başka da bir şey gördüğüm kadarıyla yok. Ya burada Invite Dragon Seeds diye bir şey var. Onun dışında yine Dragon'larla ilgili bir eventimiz yok arkadaşlar. Ben bunu sonlandırmadım mı ya? Elia'yı ikinci olarak bırakacağım. İlk önce Stark'larla uğraşmayı düşünüyorum. Forced Vassalization yapacağız bunlara da. Savaşımızı açtık. Tabi 4000 orduyla gitmeyeceğiz bunlara. Biraz da köylü çıkartacağız her zamanki gibi. Bu kadarı yeter de artar bile. Kuşatmalarda artık ejderimizi de kullanamıyoruz. Yaralı olduğumuz için. Umarım direkt başkentime gitmezler. Direkt başkentime giderlerse benim de oraya uçmam gerekecek. İş çıkartacaklar yani, başka bir şey değil. Bana doğru geliyorlar. 36.000 Stark üzerimize koşuyor. Kalede duracağım. Sanırım Stark'ların yok oluşu da böyle olacak. Gelsinler bakalım. Başlarında kim var? Mormont, Lord Martin, The Wise Bear. Evet, maalesef. Oo, Lord John Smallon Umber. Arya Stark ölecek. Hodor ölecek. Rickon Stark ölecek. Dracarys diyeceğiz ve hepsi yok olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Stark'ların yok olduğu savaşta bu olacak muhtemelen. Evet, rival kazandık bir sürü. Yapacak bir şey yok. Abi senin oğlanlar ölmüş mü? Northman Banner'ı almışız bu arada. Harika. Arya ölmeseydi bari ya. Arya'nın ölmesi kötü oldu. 36.000 kişi yok olmuş durumda. Şöyle bir bakacağız. Hodor burada. Evet, Hodor ölmüş. Hodor'un atalarını da görebiliyoruz bu arada. Onun dışında Arya Stark öldürüldü. Daha doğrusu yandı. Merak ettiğim bir şey var. Sana ne oldu diyecektim. Sen kendiliğinden 48 yaşında ölmüşsün. Oğlun da piç olarak doğmuş. Harika. Bir işaret atayım senin oğluna da ne olur ne olmaz. Belki günü geldiğinde yanımıza alırız. Sonuçta bizim kanımızı taşıyor. Kuzeyinde başını ezmiş olduk böylelikle. Bana karşı gelen birileri oldu. <laughs> Direkt savaşta bastırıldılar. Buranın yerlileri bize karşı geldi yani. İlginç. Kuşatmalara devam edeceğiz hızlı hızlı. Savaşı bitirir bitirmez aşağı Martellere döneceğiz. Bu arada arada bir de sağlığı kontrol etmem lazım dediğim gibi. İyileşemediğim için de büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yaşımız da 66'ya gelmiş bu arada. Bayağı yaşlandık. Ne bir şey koyamıyorum. Gerek yok bakmaya o zaman. Bu ejderha nasıl bir ejderha olmuş? Çok da iyi değil bu arada ya. Temperament'ın artıda olması ilginç. Şununla karşılaştırdığımızda bu arada meh. Kafa kafaya denilebilir belki. Ama burada ne kadar çok kale var ya. Starklar yine üstümüze koşuyorlar. Lancel Tyrell ölmüş. Güzel olmuş. Yine mi birilerini yakıyoruz? Evet, bu sefer de komutanlarını yakıyoruz. Daha önce de eli yanmış zaten kendisinin. Daha doğrusu kendisi yanmış. Serbest de bırakabilirim ama bırakmayacağım. Karşımıza çıkanların akıbetinin ne olacağını bütün dünya öğrensin. Sanırım bir tane daha savaş veya kale aldığımızda bitireceğiz. %90'la bitirebiliyorduk diye hatırlıyorum. Dragon Lord kısmı bakın böyle açılabiliyor. Bizim hanemize özel diye hatırlıyorum bunu. Glory'ye gidiyorlarmış. Biz niye gidelim? Aslında biz de oraya gidebiliriz. Ya da hiç oraya gitmeyip Blood'a gidebiliriz abi. Bence Blood'a gitmemiz daha iyi. Daha yararlı olur diye düşünüyorum. Lannister'lar yine bize düşman. Lancel'in kardeşi, pardon oğlu bu sefer de. Neyse biz işimize bakalım. Onlara zaten boyun eğdirdik. Önemli olan kuzeyi almaktı. Artık kuzey de bize bağlı. Evet, geldik.
İşin en çetrefilli kısımlarından birine, atamız Aegon'un bile zorlandığı Dorne'u almaya. Keşke dediğim gibi diplomatik yollardan alabiliyor olsak, bize bağlayabiliyor olsak. Lakin böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey söz konusu değilken de uğraşmanın bir mantığı yok. Kendileriyle savaşacağız anlamına geliyor. İlginç, ilginç bir ejderha oluyor. Bakalım. Umarım güzel olur. O arada da biz tabii ki de her zamanki gibi Demir Taht'ı birleştirmeye uğraşacağız. Ve herhalde bu da son savaşımız olacak bu anlamda. Buradan çıkış yapacağız. Yine dediğim gibi köylüleri kaldıracağız. Bu kadar kafi. 3 ay bakın bunların daha zor. Bir de bunlarda dikkat etmemiz lazım. Ejderimizi indirebilirler. Maazallah. Bir sürü kılıç elde etmişiz. Bizim zaten 2 tane şeyimiz var. Valyrian Steel Sword'umuz. Abi bir sürü de kılıç var. Bunları yaktıralım falan bir ara. Kapitalini izole et diyor bu arada. Bir hastalık hastalık yaklaşıyor. Sonra da dikkat etmemiz lazım ama gördüğüm kadarıyla bir hastalık gelmiyor. Bu adam bedavadan serbest kalmasaydı güzel olurdu. Bizim içeride bir bölgemiz vardı. Aslında harbiden buradan asker çıkartıp buradan da savaş yapabilirdik. Keşke öyle yapsaydık. Bu kadar uzakta çıkmasaydık. Şimdi orayı siege'liyorlar. Oradan puan kazanacaklar. Yani puan kazanmaları o kadar önemli değil bu arada. Keşke ejderimi kullanabiliyorsam. İlgilenmem gereken çocuğum var mı? Yok gibi. Emma'yı evlendirebilirim ama kimle evlendireceğim? Dışarıdan biriyle mecbur. Safkan bir Blackfyre elde ettik. İki çocuğumuzun evliliğinden. Yeni Debtor'lar da gelmeye devam ediyor. Harika. Rand'in kuşatması sona erdi. Bana doğru gelirler onlar. Bu kalenin düşmesi uzun sürer mi? 30 gün. 30 günde gelmez diye umuyorum. Eğer gelmezse onları karşılayacağım yer burası olacak. 16 gün. 16 günde gelir bu arada. O zaman karşılayacağım yer burası olacak. Her türlü kazanırım da riske ne gerek var? Dorne'u falan dinlemiyoruz. Savaşları her türlü kazanıyoruz gördüğünüz gibi. 31 bin kişi cızbız olmuş savaşta. Bizim şurada bir eksikliğimiz var mı Kingsguard'da? Yok. Abi Kingsguard'lar yani kral muhafızları mükemmel duruyorlar. Sağlığım hala iyi. Hala güzel. Savaş %70 olmuş bu arada. Aslında RP şeklinde oynamayı düşünüyordum. Yani bu kızımız öldürüldükten sonra savaşta bizim karakter hafif çıldıracak ve Flip Coin eventi gerçekleşecekti derken abi 4 ejderhamız daha oldu. 4 yumurta daha verdi ya Tyrex. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? 4 ejderha yumurtası daha geldi. Müthiş, gerçekten müthiş. 7 ay şurayı beklemeyelim abi. 7 ay orayı beklemenin hiçbir mantığı yok. Daha kısa sürelerde puanı toplayabiliriz. Zaten %90 yapmamız önemli. Geliyorlar. Sanırım bir yerde toplanacaklar. Etrafımdan dolanıp şuraya gitmeyi düşünmüyordur herhalde. Harbiden öyle düşünüyor. Ben de yakalayacağım tabii onu. İzin vermeyeceğiz buna. Eksi yediriyorsun bize. Önemli değil. Puan önemli dediğim gibi. Şuralardan birkaç bölge daha aldık mı bitecek. Millet Kingsguard'a katılmak için heyecanlı heyecanlı bekliyor. Çocuk hala yatalak. Targaryenlar gerçekten mahvolmuş durumdalar. Bizim de işimize gelir. Bizi bir iyileştirebilseniz artık ya.
Oo, evet. Tam zamanında savaş bitti ve biz de sağlığımızı ufaktan kaybetmeye başladık. O yüzden ben meşhur ejderimi pite koymayı düşünüyorum arkadaşlar. O işlemi de nereden yapıyorduk? Geliyoruz buraya ve T-Rex'i savaşlarda kullanma diyoruz. Daha sonrasında tekrar T-Rex'e bir bakacağız. Şu an nerede? Hala benim yanımda bu arada. Evet, send this dragon to the dragon pit diyeceğiz. Çıkartmak istersek de şuna basacağız, çıkartacağız. Kendisi benim ejderim zaten, bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Tekrardan gönderdim. Ha bakın, içeriye gönderdim ve Tiny Penalty yiyormuş zaten. Bu ejderha gerçekten bizim hem hayatımızı kurtardı hem de mükemmel oldu. Abi şuraya bakar mısınız? Combat Effectiveness %162. Müthiş bir ejderha. Ve bu da bütün yaptığı katliamlar. Dediğim gibi arada Arya Stark gitmeseydi iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Loras Tyrell de var burada. King Robert tabii en önemlisi. En büyük savaşta yaktığımız rakibimiz. Ve Baratheon'larla aramızı açan hamle. Bu hastalık bana doğru geliyor galiba. Yok, o kadar büyük bir hastalık değil. Bakıyorum event yapabiliriz belki diye de. Hani nasıl bir event yapacağız? Bir event de kalmadı gibi. Bizim kızımıza, yani dolayısıyla şu görevliye diğer ejderha yumurtalarını da versem mi diye düşünüyorum şu anda. Şu bendeki ekipte olanlardan göndereceğim. Nasıl olsa bir sürü daha ejderhamız var. Bunu da yolladım. Sende iki tane oldu değil mi? Evet, iki tane oldu. Yani nasıl diğer ejderhamız açıldıysa yumurtadan bunlar da açılır diye düşünüyorum. Bu neymiş? Imperious olmuş. Sıkıntı. Silas, halleder misin? Güzel. Halletti sağ olsun. Yapabileceğim event var mı? Funeral'a gerek yok. Üniversite viziti yapabiliyormuşuz bu arada bak. Çocuklarımıza bunları yapalım. Eğer çocuklarımızla oynama imkanımız olursa. Bir feast düzenleyeceğim. Murder feast de yapabiliyoruz bak. Fena olmayabilirdi gerçekten. Reach'in başını çağıralım, aramızı düzeltelim onlarla. Maura Tyrell. Maura Tyrell değil de mesela diğer Tyrell'ler ne durumdalar? Margaery yaşıyor mu? Margaery hala yaşıyor. Diğeri benim gelinim de herhalde o baktığım kız. Aa, Myrcella cüzdanlı olmuş. Ay içine. Bu arada duvarı kimseye yollayamıyoruz. Yani o biraz can sıkıcı oluyor açıkçası. Abi adam kendini hem serbest bıraktırıyor hem de Trial by Combat istiyor. Hala konuşamıyorum. Dilim dönmüyor. İngilizceyi unutmuşuz. Bu arada bir şey söyleyeceğim bak. Az daha unutuyorduk. Biz Greyjoy'larla savaşmadık arkadaşlar. Acilen aktiviteyi bitirmemiz lazım ve Greyjoy'ları da kendimize bağlamamız lazım. Bir şey diyeceğim. Court Artificer'ımız var mı? Court Smith'imiz var. Court Smith'e yaptırabiliyor muyum bir şeyler peki? Hani görevleri belki bunun üzerinden verdirebiliyorumdur. Ama görünürde yok öyle bir şey ya. Olsaydı muhtemelen burada da olurdu. Antikacın yok diyor. O antikacı burada vardı zaten. Ben niye görmüyorum onu? Dedim belki buradan Bir şekilde elde ediliyordur. Ama yemedi. Hiç regalyamız yok. Bari regalya yapsın. Joffrey ile de kanka olmayalım bir zahmet. Ejderha yumurtasına yol açabilecek seçenekleri seçmeye çalışıyorum bu arada. Sağlığımı toparladım. Abi işte bu savaşa şimdi girişebilirim. Abi iyileşsem her şey daha rahat olurdu ama her neyse. Tyrex'e binelim abi. Wild Dragon değil. Hala benim. Bunların rengi bizimkiyle aynı olduğu için adamları bizden sandım. Aman yani çok büyük bir hata olurdu. Tam seriyi bitirdik derken bir tane mesaj. Abine bitirmesi. Şunu şunu yapmadın. Kalp krizi. <laughs> Hiç gerek yok öyle şeylere. Beni Regent'ın yap diyor olan. Yok evladım kaz. Şuraya çıkmayı planlıyorum. Onlar da bana gelmeyi planlıyordur muhtemelen. Yolda mı karşılaşacağız? Direkt bana kafa atacaklar. Çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum ama ben. Bu arada bir yıldız niye olduk? Ve benim askerlerim niye çıkmamış abi? Burada bir de esir düşmeyeyim de. Ya çok büyük bir bug oldu ya. Askerlerin bizle gelmemesi, bizim oraya sola gitmemiz aşırı saçma oldu. Baksanıza sadece köylü askerlerle gittik. Ben diğerlerini çıkartmadım mı abi? Onları çıkartalım şurada. Hatta ordunun başında ben olmayayım. Bu orduları muhtemelen burada feda edeceğiz. Yenilgi aldık, şaka değil. Öldürülebilirdik. Hoppala. Rhaenyra eşini aldatıyor. Bununla mı gerçekten mi? Ah kızım ah. Biz de buradan başlarız abi, hiç önemli değil. Bunlar tekrardan yakalanacaklar burada. Neyse biz kuşatmalarımıza devam edelim. Ya umalım da daha büyük bir sıkıntı olmadı. Daha büyük sıkıntı da olabilirdi bu arada. Biz esir düşebilirdik, biz öldürülebilirdik. Zaten yaralıyız. Başımıza daha kötü işler gelebilirdi. Gözünü seveyim biraz hızlı çık şuraya artık ya. Yok olmuyor bir de. Allah'ın cezası. Eksi puan verip duruyor. Evet, konseyimizden birileri gitti. Tully'lerin başına kim geçmiş? Bu. Hoster Tully. Bizi de seviyor. Edmure'un oğlu. Eskilerden kimse de kalmadı sanırım. Biz yine şuradan köylü toplayalım. 30 bin de toplamasaydık ya. Bunun yarısını sil. Şuraya gönderelim. Bana gelirler diye düşünüyorum ama pek öyle bir niyetleri yok. Şu Massive Boost'u alacağım. Karakter ölmesin şu anda. Başımıza işler gelir sonra aman. Sen bana gel, ben sana gelmeyeyim. En mantıklısı bu zaten. Kafamızı atalım. Arkadaşları paketleyelim. Sen niye hastasın? Bu hala Dragon'ıyla iyi bir bağlantı kuramamış bu arada. O kadar ailesel buff'ı olmasına rağmen bu arada. İlginç. Bizim ejder yumurtalarından da bir haber yok. Kızımıza verdiğimiz ejder yumurtalarından bahsediyorum. Greyjoy'ların başkentine gideceğim burayı açtıktan sonra. 4 ay diyor. Ablam yapa yapa bunu mu yaptın ya? Şöyle bir yumurtalara bakalım. 2 tanesi kızımıza, diğerleri bende. Okey. Ejderlere bakalım desek. 2 tanesi bende yine. Aa pardon, 3 tanesi bende. Bir tanesi dışarıda. Bunu alabilmemiz biraz zor. Rider ile beraber burada duruyor. Ya muhtemelen ben kendi ejderhamla savaşsam ona karşı paramparça ederiz. Ki zaten biz tek ejderle savaşmıyoruz.
Oğlumuzun ejderi de savaşlarda bizle beraber. Güzel. Kralı aldık. Joffrey Knight yapmayı düşünmüyorum. Affedersiniz. Normalde küfür etmiyorum biliyorsunuz ama bokunda boğulsun. Allah'ın belası, hiç sevmem. Böylelikle Demir Taht. Evet, Demir Taht. Böylelikle Demir Taht'ı da birleştirmiş olduk. Greyjoy'lar da bizim altımızdalar. Ordularımızı kapatıp artık rahat bir şekilde karakterimiz ölümü bekleyebilir. 7 krallığı birleştirdik. Hani hamle yapalım, hamle yapalım. Karşı tarafa ufaktan geçişler söz konusu olabilir. Tık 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 şeklinde hani Lys, Mir bir anda savaş açılabilir. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. Bundan sonrasında oyunda çok farklı bir şey olmayacak. Zaten bunları birleştirdik. Bize karşı bir ayaklanma söz konusu mu? Baktığınızda değil. Lord Robert'ı mı başa geçirmeye çalışıyorsun? Kendini. Çocuk ruh hastası. Ciddi anlamda ruh hastası. Abi şu oyunda birilerini gerçekten yukarı yollayamayacak mıyız ya? Night Watch'a katıl. Yok abi, hiç kimse kabul etmiyor Night Watch'a gitmeyi. Ya bu zaten bir şey değil ki. Ben sana emir veriyorum kardeşim, git Night Watch'a. İlle de gitmem, ille de gitme. Gitme, cehenneme git. Abi biz tamam biraz yükselttik kendimizi de bu kadar da beklemiyordum. Karakter sonunda iyileşti. Yani ikinci seviye yaralı değil, birinci seviye yaralı artık. Valyrian hanesinden eşim hala duruyor mu ya? Vay arkadaş. Aa, kuzeyde savaş var bu arada. First Forest'lar, kuzeyin ötesindekiler Night Watch'tan kaleyi almışlar. Hem de direkt Castle Black'i. Ve şu anda aşağısıyla savaşıyorlar. Ve kaybediyorlar. Yok, kazanıyorlar. %86 ile. Ben size yardım edebiliyor muyum? Siz neredesiniz? İmkanı yok muhtemelen. Aynen öyle. Ama duvara yardımcı olabiliyorum. Bunlara çıkıp diyebiliyorum ki Night Watch'un toprağını geri verin. Bunlar acaba White Walker'lardan mı kaçıyorlar şu anda? Hiçbir bildirim vesaire gelmedi mesela Castle Black kaybedildi vesaire gibisinden. Keşke onu yapsalarmış. Bunlar kendi aralarında savaşıyor. Bu ablanın savaş amacı nedir bu arada? Yani siz reclaim yapmak için, Night Watch'u geri almak için savaş açmışsınız kadına ve kaybediyorsunuz. Anlıyorum. Kadın bir de defansif savaştaymış. Ne diyeyim? Tamamen iyileştik bu arada. Harika. Ölmeden önce son son şu ejderimize de binelim. Son kez gökyüzünde bir gezelim ejderhamızla. Kendisi de kocaman devasa bir ejderha oldu. Sonunda onunla da son yolculuğumuza çıktık diye düşünüyorum. Derken <laughs> bir ejderhamız daha oldu. Bu nasıl bir ejderhaymış bakacağız şimdi. Ve aynı anda Rhaenyra diye bir bebek oldu. Rhaenyra'nın mükemmelliğine bakar mısınız? Aynı rahmetli abisi gibi çocuğu lanetledik. Böyle şaşırdığıma göre Dragon Egg tabii ki de destroylanacak. İçinden çıktı çünkü. Gentix olacak adı. Olsun, Gentix garip bir isim. Güzel.
Nasıl bir ejderha bakalım? Black Flames'i var. Yani çıkardığı ateşler siyah. Kanatları large wingspan. Güzel ama bir kötü özelliği var sanırım. Slow'muş. Ve bu çocuklarına geçebilir diyor. Bunlar geçebilir mi? Bunlar da geçebilir. Belki kötü olan özelliği geçmez, hiç belli olmaz. Bu hastalık bana doğru geliyor mu hocam? Gelme ihtimali var. Yavaş yavaş ejderhalarımızın sayısı da artıyor. Şu 6 seviye olanla bizim Westeros'ta birilerinin arasını yapalım. Westeros'a kim binsin? Bizim şu oğlan binebilir ya bu arada. Sen sosyal figür oluyorsun bir de. Sen de oluyorsun. Ama bizim niye böyle bir özelliğimiz yoktu, bizim oğlanlarım var. Benim bir şeyler yapmam gerekiyordu sanırım. Milletle arayı geliştirmem gerekiyordu. Çocuklar sosyal figür olmuş, biz olamadık. Neyse dur. Sana da bir ejderha verelim. Ya da o diğer kızıma mı versem? The White Dragon olana. Sen gel bakayım. Dragon Bonding diyeceğiz sana. %66 ihtimalin var. Bondlayamazsan öleceksin sanırım. Orada bir şey yazıyordu. Keşke baksaydım ona. Aa, bu da kadın. Female olduğunu öğrendik bu arada. Gentix'in. Yani muhtemelen bu seriye devam edilseydi, hani biz şu anda YouTube'a seri çekmiyor olsaydık, kendi başıma oynuyor olsaydım şu anda zevkten 4 köşeydim sanırım. Ki ben buna muhtemelen devam ederim. Bu kadar çok ejderha yapmamız, bu kadar çok güzel eventlerle devam etmesi müthiş oldu gerçekten. Ama sanırım her şeyi tükettik. Balerion Skull'ını nasıl improve'ladın ablacığım, sen manyak mısın? Kafatasını geliştirdi. Evet abi, dediğim gibi yapacak başka bir şey kalmadı. Muhtemelen White Walker vesaire de olmayacak. Haberi vesaire hiçbir şekilde gelmiyor çünkü böyle şeylerin. Çocuk benim oğlumdu. Çocuğa bir şeyler verelim. Benim Mareşalliğim 49 mu olmuş? O kadar çok aldığım artı var ki. Crown'dan alıyorum, oradan buradan her yerden alıyorum. Ben yetiştirmeyeyim ama başkaları yetiştirsin bizim oğlanı. Buna da Dragon Lore öğretelim. Ne olur ne olmaz. Bunlar kendi aralarında savaşıyorlar ve çok büyük bir kısım kaybedecek. Ben de bunların büyümesini istemiyorum açıkçası. O yüzden bu savaşı para verip bitireceğiz. Aynen öyle, toprak kaybetmesinler. Nehir toprakları aynı kalsın. Ya ben niye buna para ediyorum? O ayrı bir konu. Şuradan muhtemelen bunların seviyesini vesaire arttırmamız gerekiyor. Aa, Dragon Egg'lerini herkes tutamasın diye biliyorum. Aa, bunları buradan değiştirebiliyoruz. Çok güzel. Şu Autonomous Vassalları da yapalım yavaştan. Ama dediğim gibi çok da bir işe yaramayacak. O adamla ben mi dövüşsem acaba? Dövüşeyim. Ölüyorsam da öleyim artık. Ama ölmeden önce tabii ki de Tyrex'i Dragon Pit'e sokacağız yine. Gel bakalım. Yaşlı kurt son dövüşünü yapsın ve seri sonlansın. Adamı öldürdük ya. Dedim ölürüz belki ama yemedi. Birilerini öldürmeye çalışıyor. Biz bu olanı içeri atalım. Son olarak serimiz de burada bitsin. Arkadaşlar teşekkür ederim bu seriye verdiğiniz destekler için. Serimiz ilk defa bu arada CK3'ü modlu bir şekilde oynadık. Tamamen farklı bir evrende oynadık. Halihazırda şu anda kanalda bir anket var. Bu ankete katılırsanız gerçekten güzel olur. Bir sonraki seriyi de yine bu modu içerisinde çekeceğiz. Fakat daha sonrasında Yavaştan farklı şeylere kaymaya başlayacak kanal. Ayın 25'inden sonra ben rahatlıyor olacağım. Temmuz ayının 25'inden sonra, yani çok az kaldı. Bir 10 gün kadar. Durumlar böyle. Teşekkür ederim tekrardan beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için. Önerilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.